Pas Tutmaz Oyuncu ekranlarından herkese merhabalar. Bugün günlerden cuma ve ben yine birbirinden güzel oyunların yer aldığı bir Steam indirim videosu ile karşınızdayım. Umarım önerdiğim oyunları beğenir ve kanalıma abone olup videoya beğeni atarak bana destek olursunuz dedikten sonra oyunlara geçiyorum. İyi seyirler. Asetto Corsa Bundle iki bin on dört yılında çıkan Assetto Corsa ve iki bin on dokuz yılında çıkan Assetto Corsa Competizione'u barındırıyor. Simülasyon türündeki diyebileceğimiz bu oyunlar ülkemizde de özellikle mod desteği sayesinde bayağı bir seviliyor. Tomb Raider serisi oyun dünyasının hiç kuşkusuz en önemli markalarından biri. Birbirine oldukça benzer birçok oyunda karşımıza çıkan Tomb Raider oyunları artık iki bin onlu yıllara gelindiğinde bariz bir şekilde gerek oynanış ve gerekse de diğer unsurlarıyla fazlasıyla yaşlandığını belli ediyordu. iki bin on üç yılına gelindiğinde serinin ihtiyacı olan kan değişikliği nihayet yapıldı ve de ortaya cidden başarılı diyebileceğimiz üç oyunluk yeni bir seri çıktı. Karakterimiz Lara Croft'ın acemilikten ustalığa kadar gelişimini gösteren bu yeni üçlemeyi hele ki bu fiyatlardan es geçmek bence büyük hata olur. BlazBlue ülkemizde pek bilinmese de birçok ülkede popüler olan bir dövüş oyunu serisi. Entropy Effect ise bu serinin benzetmek gerekirse Dead Cells ve Hades gibi aksiyon roguelike türündeki bir yan oyunu. Dead Cells ya da Hades'in aksine oyunda farklı silahlar bulmak yok. Bunun yerine her biri kendi silahına sahip on kadar karakter mevcut. Hangi karakterle oynarsanız onun kullandığı silah ve becerilerine göre karşınıza çıkan yetenek ve ekipmanlar da değişiyor. İndirim oranı bakımından çok tatmin edici olmayabilir. Zaten genelde çok indirime giren bir oyunda değil. Hem teknik anlamda oldukça iyi hem de hikaye olarak tatmin edici bir F P S oyunu arıyorsanız Titanfall ikiyi kesinlikle es geçmeyin. Titanfall ikide B T yedi bin iki yüz yetmiş dört adlı yapay zeka kontrollü bir Titan ile bağ oluşturan Jack Cooper adlı bir pilot olarak oynuyorsunuz. Birlikte şeytani I M C'yi ve güçlü silahlarını durdurmak için heyecan verici bir yolculuğa çıkıyorsunuz. Lords of the Fallen görsel seviyesi ve de oynanışı ile fena sayılmayacak bir Souls-like oyunu olsa da özellikle optimizasyon konusunda insanları bayağı bir üzdü. Gerçi gelen güncellemelerle bir nebze toparlanmış olsa da hala sorunsuz demek pek de mümkün değil. Ancak yine de Souls oyunları seven biriyseniz Lords of the Fallen aklınızda bulunsun. Fate Samurai Remnant, Japon efsanesi Miyamoto Musashi'nin evlatlık oğlu Miyamoto Iori'nin hikayesini fantastik bir şekilde ele alan bir J R P G oyunu. Iori sakin bir hayat yaşamaya ve mütevazı bir hayatla geçinmeye çalışır. Fakat Kutsal Kase Savaşı'nın adı olan Büyüyen Ay ritüelinde bir usta olduğunun keşfedilmesiyle huzurlu günleri geride kalır. Evet, oyunun fiyatı biraz pahalı olabilir ancak minimum elli saatlik bir oynanışı göz önüne alırsak bütçesi yetenler değerlendirebilir. Thymesia fena olmayan bir Souls-like oyunu. Hikaye kısmında tıpkı Bloodborne'da olduğu gibi bir veba söz konusu. Oynanış tarafına bakarsak da Dark Souls oyunlarından ziyade Bloodborne ve Sekiro'yu örnek almış ve üzerine de kendince farklı mekanikler ekleyerek bir şeyler yapmaya çalışmış.
Nier iki bin on yedi yılının en büyük sürprizlerinden biri olmuş başarılı bir hack and slash oyunu. Oyun uzaylı yapımı makinalar ile artık uzayda yaşamaya başlayan insanların yapmış olduğu androidler arasında geçen dünyaya hükmetme mücadelesini konu alıyor. Nier başarılı dövüş mekanikleri haricinde bazen bir shoot 'em up ya da platform oyununa dönüşebilmesiyle de oynanış çeşitliliği bakımından zengin bir oyun. Nier Replicant, Nier Automata ile aynı evrende geçse de Automata'nın binlerce yıl öncesini konu alan bir aksiyon rol yapma oyunu, aslında kendisi iki bin on yılında çıkmış olan Nier Gestalt oyununun yenilenmiş hali. Her ne kadar aksiyon ve hikaye anlamında özellikle Automata'yı sevenleri tatmin edebilecek bir oyun olsa da yine de yaşını belli eden bazı eksikleri de var. Hikaye anlamında da Automata ile çok ince detaylarda bağ bulunsa da az önce de dediğim gibi binlerce yıl öncesini konu aldığı için genel anlamda bir bağı yok. Açık dünya bir aksiyon oyunu olan Sleeping Dogs'ta Amerika'da polis olan ana karakterimiz Wei Shen bir suç örgütünü çökertmek için doğduğu Hong Kong'a döner. Görevi bir gizli polis olarak içinde birçok çocukluk arkadaşının da bulunduğu bu örgüte sızmaktır. Batman oyunlarından aşina olduğumuz combat mekaniklerini uzak doğu dövüş sanatlarıyla harmanlanmış bir şekilde karşımıza sunan Sleeping Dogs, bu türdeki birçok oyunun aksine Amerika yerine Hong Kong'da geçmesiyle de farklı bir dünya sunuyor. Souls-like ve hack and slash mekaniklerini güzel bir şekilde harmanlayan Bloody Spell bizlere yarı insan yarı iblis bir büyücünün hikayesini anlatıyor. Geçmişte yaşadığı acı dolu bir olayın ardından intikam arayışına giren karakterimizle karanlık güçlerin peşine düşerek düşmanlarla yüzleşiyoruz. Bloody Spell, boss savaşları, ekipman çeşitliliği, hızlı ve bir o kadar da keyifli aksiyon mekanikleriyle sizleri cezbedebilir. Piksel grafik tasarımını oldukça iyi kullanan Anno Mutationem, cyberpunk atmosfere sahip bir aksiyon rol yapma oyunu. Oyundaki ana karakterimiz Ann Flores kötü bir hastalıktan müzdariptir. Onun bu hastalığına çare arayışına giren kız kardeşi birden ortadan kaybolunca karakterimiz Flores onu bulabilme adına bir mücadeleye girişir. Benim şahsen oldukça sevdiğim Nioh, From Software'ın elinden çıkmayan en iyi Souls oyunlarından biri. Bu Complete Edition'da ise oyunun süresini neredeyse yüzde elli arttıran toplam üç adet hikaye D L C'si bulunuyor. Sengoku döneminin kurgulanmış karanlık fantezi döneminde geçen oyunda bir İngiliz korsanı olan William ile beraber çalınan Spirit'imizi geri almak için Japonya'ya gidiyor ve burada klanlar arası bir savaşın da tam ortasında kalıyoruz. Nuclear Nightmare, ekipçe oynayıp hem keyif alıp hem de adrenalin salgılayacağınız co-op odaklı bir hayatta kalma oyunu. Oyundaki amacınız Antarktika bölgesindeki bir haritada size verilen çeşitli görevleri yapıp sonrasında bölgeye helikopter çağırarak kaçmak. Ancak tabii ki bunu yapmak o kadar da kolay değil. Görevler esnasında hem soğuk hava koşullarıyla mücadele edip hem de parazit ve mutant gibi varlıklardan da kaçmanız gerekiyor. Ayrıca oyunda bir zaman sınırlaması da var. Bölgeye nükleer bomba atılmadan önce görevi bitirip bölgeyi terk etmek zorundasınız. From Software oyunları her zaman indirime girmez. Girse dahi indirimler hep standarttır. Baktığımızda Sekiro ve Elden Ring indirime girmemiş olsa da en azından Dark Souls üçlemesi indirime girmiş. Evet, yüzde ellilik standart indirimi yüzünden sonra da alsam olur diyebilirsiniz. Fakat malum doların da aynı kalmadığı gerçeği ortada. Bu yüzden gerçekten niyetiniz varsa beklemenin pek de bir anlamı yok.
Bizleri vebalı bir kasabaya götüren hayatta kalma oyunu Pathologic iki, derin hikaye anlatımı, karmaşık karakterleri ve ahlaki seçimleriyle derin psikolojik ve atmosferik bir deneyim sunuyor. Düşman bir toplulukla ve onların kötüleşen sağlık durumlarıyla uğraşırken bir yandan da salgının ardındaki gizemleri çözmesi gereken bir doktor rolüne bürünüyoruz. Achilles Legends Untold izometrik kamera açısıyla oynanan bir Souls-like oyunu, antik Yunan mitolojisindeki en bilindik olaylardan biri olan Truva Savaşı ile başlayıp bu savaşın en büyük efsanesi olan savaşçı Aşil'in Truva Savaşı'ndaki bilinen ve savaştan sonraki bilinmeyen hikayesini oynuyoruz. Oyunu bitirmemiş olsam da birkaç saat deneme şansım oldu ve gerçekten sevdim. Eğer türü seviyorsanız bir bakın derim. Bu hafta Resident Evil oyunlarında da çok güzel indirimler var. Hadi bunlara da sırasıyla bir göz atalım. Resident Evil iki ve üç Remake'i içinde barındıran Raccoon City Edition yüzde yetmiş beşlik güzel bir indirimle on bir nokta yirmi dört dolar. Resident Evil iki Remake'de Raccoon City'ye yeni atanan çaylak polis Leon ve arkadaşı Claire ile zombilerle dolu bir şehirde hayatta kalmaya çalışıyorken üçüncü oyunda eski bir Raccoon Polis Departmanı özel taktikler ve kurtarma servisi üyesi olan Jill ile hem zombilerden kaçmaya çalışıyor hem de özel olarak programlanan Nemesis D-Type olarak bilinen akıllı varlığa karşı mücadele ediyorsunuz. Resident Evil dördü uzun uzadıya anlatmama gerek yok sanırım. Kendisi yapılmış en iyi remake oyunlardan biri. Muhteşem grafikleri, günümüze uyarlanmış ve de üzerine yenilikler de eklenmiş oynanışı ve hikaye sunumuyla, yani kısaca her şeyi ile olağanüstü bir oyun. Açıkçası tam fiyatının bile oldukça iyi olduğunu düşündüğüm Resident Evil dördü bir de böyle indirimdeyken bütçesi yeten herkesin almasını isterim. Resident Evil serisinin tekrardan eski şaşalı günlerine dönmesini sağlayan oyun diyebileceğimiz Resident Evil yedide öldü sandığı karısı Mia'dan aldığı mesaj sonrası onu bulma ümidiyle Baker ailesinin yaşadığı eve giden Ethan'ı kontrol ediyoruz. Ethan buraya vardıktan sonra çok geçmeden ne kadar sıra dışı bir durumun ortasında ve de psikopat kelimesinin bile az geleceği bir aileye karşı mücadele verdiğini fark eder. yedinci oyunu henüz oynamayanlar için spoiler vermek istemiyorum çünkü Village Resident Evil yediden sonrasını anlatıyor. Gerilim olarak yediden az, aksiyon kısmındaysa yediden çok daha fazlasını içinde barındırdığını söyleyebilirim. Dilerseniz Village ve yedinci oyunun tüm D L C'lerini de içinde barındıran paketi alarak hem hikayeye daha fazla hakim olma şansını yakalar hem de karınızı arttırabilirsiniz. Evet dostlar, bir indirim videosunun daha sonuna geldik. Aslında önermek istediğim daha çok fazla oyun vardı çünkü Steam'de gerçekten bu hafta oldukça güzel indirimler var. Ancak videoyu her zaman yaptığım gibi cuma gününe yetiştirebilme adına o oyunları es geçmek zorunda kaldım. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videoya beğeni atmayı ve de yorum yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşene dek diyelim, kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.